Ee, o kısım anlaşılmamış demek ki. Şimdi zekat hesap miktarı e, sınır 96 gram ya. Benim elimde de e, 106 gram altın var. 96'dan sonraki kısmı yani kalan 10 gramının zekatını mı vereceğim ben? Ha, öyle de anlaşılmış demek. Efendim 160, 106 gramın tamamını. 96 gram bu diğer fıkıh kitaplarındaki tabiri 20 miskal altın 4 mezhebe de aynı. Örfi ve şer'i olarak gram olarak farklı gösteriyor. Ee, İmam Malik İmam Şafii Hazretleri örfisini almış. İmam Mazam Hazretleri şer'i miktarını almış. Şer'i miktarı 1 miskal 4.8 öbür örfi olan 4 gram. 4 gram olunca 20 miskal diye, bir miskal 4 gram kabul edilince, 20 ile çarpınca 80 gram çıkıyor. İmam Malik, İmam Şafii Hazretleri 80 gram, bugün kullandığımız e, ölçü itibariyle 80 gram altını olan veya bunun karşılığı ticaret malı, e, parası olan dine zengindir. Hanefi mezhebinde de 20, e, 20 miskal yine, bir miskal 4.8 gram şer'i olarak 20 ile çarpınca, ee, bu karşımıza 96 gram çıkıyor. Dolayısıyla zengin olma ölçüsüdür o. 20 miskal. 96 gram altın veya bunun karşılığı para. Mesela bu değişkendir. Karşılığı değişkendir. Ama şey 96 gram değişken değildir. Hep öyledir. Sabittir o. Şey de öyle. Fıtralarda 5 tane madde var. Buğday, un, e, kuru üzüm, arpa, hurma. Bunlar hep sabittir. Hiç değişmez. Ama karşılıkları değişebilir. Fiyatları değişebilir. Şu anda 320 bini falan buldu herhalde. Altına. 96 gramın karşılığı. Kağıt para olarak. Evet para TL olarak. Bu olarak. değişebilir. E, değişebilir. 300'e düşebilir. 350'ye çıkabilir. Ne? Bir zamanlar 3000 bin demişiz Tabii işte. e, bir zamanlar 3000 bin demişiz. 15 <laughs> evet. bin demişiz. 20 bin demişiz. Yani e, ama altın hep aynı. Altın hep 96 gramdı hep yani. Bunları gramdı. derken biz. E, onda bir değişiklik yok. Onda bir değişiklik yok. E, demek ki e, bir kimse ben zengin miyim değil miyim? Bu onun ölçüsü yoksa Efendim ben 96 grama gelmişim 96 gram geldikten sonra 96 gram eksi çıkıyorum yukarıya doğru e, ne kadar var elinde 20 gram 20 gram yok 96 gram dahil e, elinde ne kadar var 150 gram 150 gramı tamamının kı vereceksin yoksa 96'yı çıkarıp değil o yanlış anlaşılmasın. Ve hatta para olarak ha 96 gram karşılığı ne kadar ediyor? 300 bin lira ediyor. Ne kadar param var benim? 500 bin lira. Ha 300 bini çıkarayım 200 bini. Hayır 500 binin tamamını zekatını vereceğim. Evet. Tamam. Bir de şunu sormak istiyorum. <laughs> Az önce dışarıda <laughs> bizim arkadaşlar da sordular size. Evet. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.